Görüşürüz. Başlıyoruz. Diba di da di diba di ba di. Gidip şuradan bir baget ekmeği alalım. Arkadaşlar size bir taktik göstereceğim. Şuradan baget ekmeğini alıyorsunuz. Tabi gelirse. Benim or benim burada masaya koymuşlar. Sizin orada şurada. Siz, sizin oyunda eğer masaya koymadılarsa şuradaki kamyonun içinde olacak. Onu da söyleyeyim. Şimdi şöyle bir alalım. Şöyle. Gelmiyor ki. Dur. Heh. Heh, getirelim şöyle. Size bir taktik göstereceğim. Para kazanmanın. Yani oyundaki para kazanma. Şöyle gidiyorsunuz. Şu sos, şu sos, şu, şu bak Allah. Ne oldu ya? Hayır hayır baget ekmeği. Git sen de. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim ya. Neyse arkadaşlar işte o baget ekmeğini kızartacaksınız. Sonra yanına bir tane şöyle ekmek koyacaksınız. Adamlar altı dolar veriyor buna. altı dolar veriyorlar. altı dolar veriyorlar. Gerçekten. Ya. Bak vallahi bu adam şöyle. Şöyle götürelim. Yoksa bizim adam alacak bunu. Neyse şu şeyimizi alalım şöyle. Götürelim. Hı, tamam. Hoş. Ya bırak bir pişsin. Senin. Ya senin. Hı, bak götürüyorum her şeyini. Adamı kızdıracağım. Hocam bu adam oyundan çıkarın ya. İş, işleri bildiğiniz bozuyor. Bakayım ben bunun hesabını arkadaşlar <laughs> eklemek istiyorum. Her işimizi bozar. Neyse ben de malzeme söyleyeyim bari ya. Adam adam her şeyi alıyor ya. Neyse gel gel. Tamam. Şöyle diğerleri alsınlar şunu. Gel abi gel gel, sağ yap sağ yap. Heh, şimdi toparla toparla. Gel. Tamam açabilirsin şimdi. Tamam ben şunu şöyle götüreyim. Yoksa adamdan kaçak. Tamam gidebilirsiniz. Dikkatli sür he.
Neyse, ne yapıyorsunuz? Bir saniye. Haydi aslanım ya. Bir götür. Ya götür götür. Ben götüreceğim. Yok, burası değildi. Parası sen alırsın bak. Ben sadece götürmesini biliyorum. Al, bunun parası sende. Ben sade bıraktım.